25 yıllık İstanbul deneyimimizi Fıratpen kalitesiyle Isparta sütçülerimize taşıdık. Buradaki malzeme kesim makinemiz, depolama alanımız, kaynak makinemiz, kol delme makinemiz, orta kayıt kertme makinemiz, demir kesme makinemiz, çıta kesme makinemiz, alüminyum kesme makinemiz, sineklik yapma bölümümüz, normal açılır kapanır sineklik ve pileli sineklik, katlanır sineklik, her türlü sineklik mevcuttur. Köşe alıştırma makinemiz ve toplama tezgahımız burada olma şartıyla sütçüler halkımıza hayırlı uğurlu olsun.